Diziden film olmaz. <laughs> Diziden film olmaz diye bir şey yok. Eğer anlatacağınız bir şey varsa her zaman bir film olur.
Bir de şurada duvar var. Ha bak mesela şu duvar var ya. O duvar böyle buradan böyle gelip devam ediyor.
Burası. Dayı da burada oturdu ben. Burada oturdu. Dayı da burada oturdu.
Evet, şurada oturdu. Tamam.
Dayı kalktı dedi ki namaza gidelim.
Bir dakika, içeri girdi.
Dayı kalktı namaza girerken hatta hani Polat belki şurada dayıya doğru bakarken arkadan bir füze geldi abi şuradan.
Evet.
Tamam.
Yani şu ağacı filan böyle sıyırıp.
Hani bu ağacı neredeyse yaladı gibi be. Arabadan indiler. İçeri doğru girdi Memati'den Abdülhey'de.
Hı hı.
Bir baktık ki arabaya da bir füze geldi.
otuz iki buradayız.
Alan, were you happy with that sound underneath?
Sam değil.
No, you're not gonna say Sam. You're gonna say
Hello. Hello.
Evet, böyle başlayacağız. Action.
Sam William Marshall. I want him here. Film sanırım insanlığın Ezilmişlik halinde olan insanlığın çığlığı diyeyim. Yani bu çığlığa kulak tıkayamıyorsunuz. Ben senaryo okuduğumda da e, bu çığlığa, bu feryada göz yumamadım. Gerçekten çok duygulandım. Ee, sanırım bir insanlık suçu işleniyorsa e, vicdanen e, bunu oynamak istedim. Ben e, bunun insanlığın vicdanının çığlığı diye nitelendiriyorum.